Bugün sosyal deney yapmak için Çankırı sokaklarına gezeceğiz. Dilenci kıyafeti giyerek Çankırı'mızda ne kadar para toplayacağız, vatandaşlarımızı nasıl ikna edebileceğiz, bunun deneyini yapacağız.
Çankırı Belediyesi'nde görevli bir zabıta, vatandaşların dilencilere karşı hassasiyetini ölçmek ve onları bilinçlendirmek amacıyla dilenci kılığına girdi. Şehrin işlek bir noktasında vatandaşlardan para isteyen dilenci kılığındaki zabıta 10 dakika içerisinde 340 TL topladı. Zabıta kıyafetlerini çıkartıp eski kıyafetler giyen, bacağını sargı beziyle saran, maske, şapka ve gözlük takan zabıta elindeki iş göremezlik raporu ile vatandaşlardan para istedi.
Şimdi burada doluyla çekim yaptık. Amcalar ama farkında değil. Şimdi o amcaları kandırmaya gidiyoruz. Ben Ankaralıyım. Burada mağdur kaldım. Çocuğum hastayım. Ankara Kızılcahamam. Kızılcahamam.
Zabıtanın para istediği birçok vatandaş ise yalana kanarak para verdi. 10 dakika içerisinde toplanan 340 TL para daha sonra vatandaşlara geri dağıtıldı. Zabıta amiri tarafından paraları iade edilen vatandaşlara istismar edilmemeleri için daha dikkatli olmaları konusunda uyarı yapıldı.
Siz de inandınız.
Yani şu anda
Bu şekilde dilencilere inanmayalım. Devletimizin sosyal dernekleri var. Bunlara paralarımızı verelim. Dilencilere para vermeyelim. Ne kadar verdin abi sen?
20 bu verdi, 20 bu verdi.
Buyur.
Ben yok dedim abi.
Bu da senin. Buyur.
Amca hakkını helal et. Biz sosyal deney yapıyoruz, tamam mı? Seni kandırmasınlar. Kesene bereket.